Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne olduğunu biliyorsunuz zaten.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Yer tutucu yapmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Merhabalar.
Hoş geldin. Nasılsın? Hoş geldin.
Alıştı artık hocam. Merhabalar direkt oturuyor.
Evet. Biraz bastıracağım.
Hiç çekim olmayacak. Bitti artık. Yer tutucuyu ayarlıyor anneciğim.
Çıkartacağım, tamam. Başına bakalım.
Oraya ne yaptınız?
Kocaman aç.
Bir şey yok. Deniyor şu anda bak bunları. Yer tutucuları.
Biraz büyük açalım. Daha büyük.
Açabildiğin kadar aç.
Sadece balonu mu açılıyordu yoksa dışlarını
Tamam.
Onları takacak işte.
Dişin etrafına yapıştıracağız bunu. Yaslan bakalım.
yapıştırıcıyla mı?
Hı hı. Evet. İlaç. Yok.
İğne falan yok, korkma.
Hayır, iğne yok, iğne yok.
<laughs> İğne diye korkma.
Gel, bana doğru gel. Aç bakalım şimdi kocaman. Biraz bastıracağım, korkma.
Alttan kendi dişlerin çıkacak ya anneciğim. Onlara yer ayarlayacağız.
Aç bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Taha acı çekiyor ama daha iyi olacak ve daha da iyi olacak.
Kocaman açar mısın?
Dayan anneciğim birazcık. Ve lütfen siz de izlerken videolarımıza beğeni yapmayı ve izliyorsunuz biliyoruz.
Kapat bakalım bunu.
Bu yüzden de kanalımıza abone olup izlerseniz bizleri daha çok mutlu edersiniz.
Bir daha kocaman aç. Dön bana doğru. Koy başını şöyle. Öyle değil. Şöyle. Bana doğru koy başını önce. Paşam dur. Aç bakalım ağzını. Şöyle.
Hı.
Çevirmene gerek yok. Bana. Dik. Böyle. Kocaman aç bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Taha'nın iki tane süt dişi çekilmişti. Onlardan ana dişleri güzel çıksın diye yer tutuculardan kalıp alınmıştı.
Biraz büyük.
Şimdi yer tutucuların bir tanesi takılıyor.
Bastıracağım biraz, korkma.
Diğeri daha sonra takılacak. Dayan anneciğim, olur mu?
Etin iyileşti, çok acımaz. Biraz sık dişini.
Birazdan bitecek.
Biraz büyük.
Anneciğim sakin ol. Düzgün olsun. Rahatsız olma diye.
Kapat bakalım.
Uy benim kuzuma benim.
Kapat.
Yoruldum farkındayım ama bitecek, merak etme.
Götürün bakalım.
İyi olsun diye uğraşıyor anneciğim doktor abi.
Çarpıyor mu?
Sakin ol.
Bir aspirasyon kağıdı var. Gel, çok fazla gitme hemen, kalkma hemen. Otur, kontrol edelim. Olmuş mu diye. Aç bakalım. Kapat bakalım. Aç bakalım. Aç bakalım. Kapat bakalım. Aç bakalım. Daha Aç bakalım abiciğim. Kocaman aç. Tamam. Aç bakalım. Şöyle dön bakalım.
Sonrasında rahat et diye uğraşıyor. Tamam mı anneciğim sen? Abi ne diyorsa doktor abi onu dinle.
Görüşürüz.
Kaldırma kafanı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer yertutucu bekliyor ama biri takılmak üzere, rahatlayacak ve takılacak.
Yapıştırma oraya yapıştıracak mısınız?
Tamam. Çok bir akışkan kaldı. Tamam. Aç abi şimdi, tamam mı? Kocaman aç. Kocaman. Kapatma. Hiç kapatmak yok. Tamam mı? Dokunma, tamam mı? Böyle kalmanı istiyorum.
Dinle, tamam mı?
Büyük aç. Şu şunu tamam. Hava vereceğim, korkma. Dilini çek geriye.
Ne kadar diş fırçalamaya dikkat
İğne değil. Dilini rahatlat.
Dilini getirmeye getirmeye.
etsek de maalesef galiba genetiklerle alakalı bir şey. TAHA artık çok yoruluyor. 3,5 yaşından beri bu dişlerle uğraşıyor ama İnşallah iyi olacak anneciğim. Sakin ol bebeğim. Bitmek üzere bir tane. Evet, çok yoruldum farkındayım ama bir tane daha yapılacak yertutucu.
Aç bakalım. Dokunmuyoruz. Dokunmuyoruz, tamam mı? Tamam, dokunma bile. Tamam. Acıktı. Acıyor mu baba? Su geliyor sadece.
Su anneciğim, sakin ol. Tamam.
Korkma tamam.
Su ve hava.
Sakin.
Sen bekle.
Sadece hava babacığım. Başka bir şey değil. Aç bakalım. Kocaman aç. Hiç oynatma.
Sen doktor abi dinle anneciğim, tamam mı?
Şöyle alabilirsin çocuğu. Kaldır başını biraz. Şöyle kal. Büyük aç. Artık yapıştırmaya geçiyoruz. Hiç oynatma, tamam mı?
Sonrasında sıkıntı çekme diye uğraşıyor. Bak düzgün olsun, tamam mı anneciğim?
Böyle kalsın. Şu an tutar mısın? Böyle kal abiciğim. Oynatmıyoruz.
Her gelişimizde bu son olsun diyoruz ama maalesef olmuyor. Sen dayan anneciğim. Sağlıklı olacaksın Allah'ın izniyle.
Biraz dayan anneciğim. Yutkunamadığının farkındayım ama hemen bitecek, tamam mı? Sakin ol.
Böyle kal anneciğim. Oynatma.
Tamam. Acıyor evet. Sakin ol ama, tamam mı?
Biraz sabredelim. Tamam.
Dayan anneciğim.
Anneciğim benim biraz daha dayan. Doktor abiyi dinle anneciğim.
Açın bakalım.
Bak bir tanesi bitmek üzere yer tutucunun. Biraz daha sakin olursan o iş tamamdır.
Büyük açar mısın? Bunu bırak Tuğçe. Tuğçe aç.
Zorlandığının farkındayım da büyük açmaya gayret göster, olur mu anneciğim?
Aç bakalım. Bir daha aç tamam. Evet. Kapat bakalım. Aç bakalım.
Yertutucu yapıldı şimdi. Onun dişini rahatsız etmemesi için düzenlemeleri yapıyor anneciğim. Sakin ol.
Sağ kapattığında herhangi bir yükseklik var mı?
Aferin akıllı paşama benim.
Bak bakalım. Kapat bakalım bir.
Dayan anneciğim. Yoruldu.
Çarpıyor mu şimdi?
Çenen de yoruldu. Farkındayım bebeğim.
Şimdi tak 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 vurduğunda.
Sakin.
Ha? Kapat bakalım. Aç bakalım.
Aç bakalım. Büyük aç. Hı. Lütfen.
Hocam yemek yerken arasına girer mi diye soruyor.
Girebilir. Birazcık fırçalama yapacak yani. Biraz dikkat edecek.
Tamam.
Şimdi ister istemez
Sıra diğer yer tutucuda anneciğim. Biraz daha sakin ol, bu da bitsin.
İşte.
Yoruldun ama bitecek anneciğim. Elinden geldiğince dayanmaya bak bebeğim.
Aç abi şimdi. İyi misin şu an?
Biraz acıyor değil mi? Biraz sakin ol ama bitecek.
Biraz sabret babacığım. Çok az bir şey kaldı. Elini sık.
Evet arkadaşlar, Taha'nın dişlerinin alçıları, yer tutucuları bu şekilde yapıldı. Dayan kuzum benim, su geliyor farkındayım. Bitmek üzere anneciğim. Biraz daha dayan, düzenlemelerini yapsın. Rahat et. Rahat yemek yiyebil ve rahat hareket edebil diye uğraşıyor doktor abi.
Biraz büyük yapar mısın?
Su geliyor anneciğim, sen sakin ol. Ağzını kapatmamaya çalış.
Kayacak mı? Evet. Ne kaldı? Biraz daha büyük açar mısın? Aferin. Tamam.
Dayan birazcık, dayan birazcık anneciğim.
Eski yaptığım dolgumu da biraz üstüne almam gerekecek. Kapat bakalım. Aç bakalım. Şimdi büyük. Daha büyük.
Rahat et diye uğraşıyor doktor abi anneciğim.
Biraz daha büyük.
Biraz sakin ol. Yemek yemekte zorlanıyorsun ya, biraz daha rahat et diye uğraşıyor bak.
Daha büyük. Daha büyük aç. Daha göremiyorum şu an.
Teşekkür et abi.
Görüşürüz yakışıklı.
Doktor abi çok teşekkürler. Çok emek verdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, ne demek. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hadi bakalım.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Sen niye öyle düşüyorsun ha? Sen niye öyle düşüyorsun? Uykun mu geldi?
Gidin bir daha işlemlerinizi.
Hadi bakalım. Paşam burada. Gel tutucum bitti.
Evet.
Hadi geçmiş olsun anneciğim.
Bakın.
Bakalım bakalım bir. Yer tutucular yapıldı arkadaşlar, sizler de.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.